Ha öyle narin narin salatalık soyar gibi. Hop. İşi biliyor usta bak, okşar gibi böyle.
Evet Kerem abi.
Aklına bir şey mi getirdin yoksa? Kelimeler offside ya. Bu gibi işlerde arkadaşlar doğalgaz, telekom, elektrik şudur budur çıkıyor ya. Burada da bakın şurada tam sağda. Şöyle göstereyim, engebeni şurasında şöyle ileri doğru doğalgaz borusu var. O yüzden yavaş yavaş narin narin salatalık soyar gibi çalışmalısınız. Yoksa güm. Şeride işarete dikkat ederek. Değil mi?
Evet Kerem abi.
Siz tecrübelisiniz.
Bizim işte dikkat önemli.
Aha. Tecrübeli olmayan arkadaşlarımız var. İyice öğrensinler. Düzün altına yatak. Mıcır. Yorgan mı diyorsunuz, yatak mı siz buna?
Gömlekleme.
Gömlekleme mi?
Evet. Altı üstü 30 santim.
Oo süper. Biz eski sistemde kepçeyle kazarken hiçbir işaret bulamıyoruz ama şimdi buluruz.
Evet.
Elinize sağlık. Mıcır arkadaşlar. Şöyle yapayım. Güneşten görünmüyor çünkü. Şu anda büz bağlanıyor. Büz gelecek, konacak.
Geliyor. Geliyor, geliyor. Durdurun trafiği. Durduruldu. Bırakıldı. Ve aşağıya iniyor. Yerine yuvana yerleşecek. Şimdi dönmesi gerekiyor. Eyvallah.
Gel. Gel. Dur. Gel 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 gel. Gel. Bırak.
Cuk.
Bırak bırak bırak.
Cuk oturdu. Alışmışlar. Tek seferde işlem tamam.
Mıcır alalım şunun üstüne.
Bakın halatı da bu tarafa doğru asılarak çıkartıyor. Ustaca. Şimdi de bu gördüğünüz Mira, bu gördüğünüz Nivo, Nivo'yla ölçüler alınacak. Altı üstü ayarlanacak. Akıntısı verilecek. Ondan sonra kapatılacak. Tekrar az önce altına yatak gömlekleme yapılmıştı. Şu anda da üstüne yapılıyor. Mıcır.
Şöyle girdiği zaman oraya da şöyle geçip gideceğiz.
Işığı kaybetmeyin değil mi?
Yok lan sen ha.
Bak mıcır üste koyduktan sonra az burnunu az bir şey kaldırdı.
Yok kaldırsın kaldır.
Üstüne koyduğu mıcırlar altına akarak alttaki boşluğu aldı.
Mirayla doldur kaldır.
Hem de burnunun biraz yukarı kalkmasını sağladı.
Tek kaldır Mirayla tek.
Ya pirane değil, bu tarafı boş olacak. Oradan nasıl pirane edecek? Orası boş, bu tarafı dolu.
Abi ışığı kaldır.
Ya kaldırır Ramazan, kaldırır, kaldırır. Kaldırır. Bu tarafı boş ya bunlar. Geçe gidecek, bu taraf boş. Boru bu tarafa gel.
Gerçekten belediyelerimiz, devletimiz, herkes çalışıyor. Maşallah var. Hizmeti, emeği geçen, bizler için yapılan her şey için teşekkürler.
Abi boruyu şöyle alsana boruyu. Al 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 al. Al. Abi kaldır boruyu şöyle. Abi ileri gel. Düz de ileri gel. Makineyi düzle gel.
Nasıl?
Abi, gel abi sen şuradan tut şu boruyu ya.
Düşürürler ya.
Kaldır al şuraya. Gel. Şunu bir kaldırsana abi, kaldır. Kaldır abi. Yanaş bir şöyle. Dur.
Ha? Çok daha iki ekmek daha yemesi lazım. Ali abi.
Bırak şunu.
Senin bir ay süzgecinden geçmesi lazım.
Ha.
Şimdi sıra ölçümde.
Masayı aç. Dur. Dur dur.
Ölçüm yapılıyor.
Ali abi tersini çevirsene bir yakından görmüyor. 4 aşağı.
4 santim yüksek oldu. İyi. Bence çok iyi yapılmış. 4 santim tahmin olarak 4 santim sapma bir şey değil. Biraz sonra kendi ağırlığından bile yavaş yavaş yine düzelir ama onu da hemen hallettiler şu anda. Evet, bu sefer de 3 santim fazla indi. Yani onu da ben salladım tabii ki.
İlker şu makineni bir düzle abisi. Makineyi şöyle bir. Ha. Gel şimdi. Ha. Bas lan bas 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 korkma. Bas. Bas korkma oynat. Bas. Bas bas korkma bas.
Allah Allah. Git yaptır adamı. Şöyle çek de geri git. Çek ileri doğru. Çek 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 çek. Dur. Git şimdi.
İkinci ölçüm.
Dur.
3 yukarı.
<laughs> 3 santim aşağı oldu dediydim ya.
Allah Allah. Çok mu basmışız?
Salladıydım ama tutmuş.
Ne diyorsun?
İyi sallamışım. Demek ki boş adam değilim.
Üç yukarı. Hadi gel ben bir kaldıracağım. Böyle iyidir Ramazan lan.
Tersine duruyor.
Pekala arkadaşlar, bu iş böyle sürer gider. Ben de Kerem Usta kaçar giderim.